Ben İbrahim Dikoğlan, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Fikri Sınai dersi birinci hafta ödevi olan fikir ürün sahipliği temel yapısı hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Temel yapının fikir ürününe uygulanması. Doğa yaşadığımız ortama özel olarak yaratılmıştır. Taş, toprak, su, deniz, orman ve bütün canlılar doğanın eseridir. İnsan aklını kullanarak fikirler üreten tek canlıdır. Akıl ve fikir insanlara doğanın bağışladığı bir özelliktir. İnsan aklını kullanarak ilk aşamada fikirleri oluşturabilir, sonra fikirleri ifade ederek fikir ürününe dönüştürebilir. Fikir ürününün sahipliğinin temel yapısı insan, akıl, fikir ve ürün, sahip, hak şeklinde iki aşamalı olarak örneklendirilebilir. Temel yapının başlangıcı insan ve akıl belirlemektir. İnovasyon hakkında sizlere söylemek istediklerim var. Maddesel olmayan varlıklar içinde yer alan inovasyon, OSLA kılavuzunda yeni veya önemli ölçüde değiştirilmiş ürün veya sürecin, yeni bir pazarlama yönetiminin veya iş uygulamalarında, iş yeri organizasyonlarında veya dış ilişkilerde yeni bir örgütsel yönetimin uygulanması olarak açıklanmaktadır. Fikir, henüz bir biçim verilerek ifade edilmemiş fikir şeklinde açıklanabilir. Fikir ürünü ise bir biçim verilerek ifade edilmiş fikirler olarak adlandırılır. Korunabilir fikir ürünleri biçimlenme şekillerine göre eserler, buluşlar, endüstriyel tasarımlar, entegre devre topografyaları, markalar, coğrafi işaretler, ticari ünvanları, işletme adları, internet alan adları olarak örneklendirilebilir. Fikir ürününün sahibi ise eser, buluş, endüstriyel tasarım, marka, coğrafi işaret ve benzeri fikir ürünleri oluşturan kişi veya kişiler fikir ürünü sahibi olarak adlandırılır. Fikir ürünü sahibinin hakları. Fikir ürünü sahibinin fikir ürününe ilişkin manevi ve ekonomik hakları fikir ürününün oluşması ile birlikte doğar. Fikir ürününün sahibinin hakları, fikir ürününün topluma sunulması, hak sahibi olarak belirtmek, fikir ürününün değişiklik yapılmasını önlemek gibi manevi haklar ile fikir ürününden ekonomik olarak yararlanmak amaçlı ekonomik haklardır. Ulusal yasal düzenlemedeki örnekler. Türkiye'de fikir ürününün sahipliğinin temel yapısına ilişkin örnekler yasal düzenlemelerde yer almaktadır. Korunabilir fikir ürünleri, fikirler değil fikir ürünleri korunmaktadır. Bir biçim kazandırılarak bir ürün şeklinde ifade edilmemiş fikirler için herhangi bir yasal koruma söz konusu değildir. İfade edilmek. İfade edilmekten amaçlanan fikir ürününün bir biçim kazandırılarak oluşturulmasıdır. Fikir ürününün korunmasında ön koşulu ve yorumu. İfade edilmek veya bir biçim kazandırmak olarak açıklayabileceğimiz fikir ürünü, Korunmasının ön koşulu sinai hakları ile ilgili yasal düzenlemelerde uygulanabilmeyi sağlayacak nitelikte açıklık ve yeterlilik, ayırt edici niteliğe sahip olmak, belirgin farklılık olması, ayırt edilmeyi sağlaması koşuluyla ifadeleriyle tanımlanmaktadır. Gerçek hak sahibi ise eser, buluşun, tasarımın gerçek hak sahibi o fikir ürününü oluşturan kişidir. Fikir ürünlerinde koruma ölçütleri ve yasal dayanıklılıkları. Eserlerin, buluşların, endüstriyel tasarımların, markaların ve diğer ürünlerin tümü korunacak mıdır? Bu sorunun yanıtı şüphesiz hayır olacaktır. Fikir ürününün korunması için ölçütler belirlenmiş ve bazıları tanımlanmıştır. Fikri hak. Fikir ürünlerinin yasal korunması fikir ürünleri üzerinde haklar veya kısaca fikri haklar terimi ile ifade edilir. Dünya Fikir Örgütü fikri hakları iki ana başlık altında değerlendirmektedir. Yeni özgün kavramları. Fikir ürünü sahibinin hakları ile ilgili iki kavram evrensel boyutu belirten yeni ve özgün kavramlarıdır. Belgesiz koruma, belgeli koruma, çoklu yasal koruma. Fikir ürünlerin korunması fikri ifade biçimine göre değişik yasal düzenlemelerde sağlanmaktadır. Fikir ürünlerinde koruma süreleri. Fikir ürünlerinin koruma süreleri ilgili yasal düzenlemelerde belirlenmiştir. Eserler eser sahibinin yaşadığı süre ve eser sahibinin ölümünden sonra 70 yıl devam eder. Koruma süreleri de 70 yıldır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.